Merhaba arkadaşlar, Battlefield bir Atış Poligonu'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gözcü sınıfından olup çok özel. Bulunduğu dönemde tüfek teknolojisinin son noktası olarak görülen, yarattığı etkiyle muadillerine taş çıkaran, nice gencin hayallerini yarım bırakan ve bizim kültürümüzde ve tarihimizde çok değerli olan, öyle ki bir ülkenin esaretten özgürlüğe giden yolunda ateşten gömleği giyen askerlerimizin yoldaşlarından birisi olan, bu ülkenin küllerinden doğmasında rolü olan bir tüfekten bahsediyoruz. Dünya askeri ve siyasi tarihinde azımsanmayacak bir role sahip olan, oyunda da kalitesini hissettiren ve benim favori gözcü silahım Alman şaheseri Gewehr doksan sekiz, namı diğer Mauser. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Alman Mauser firması tarafından tasarlanan tüfek aslında firmanın ürettiği tüfeklerin bu yılda üretilmiş bir modeli. Yani aslında bir tüfek serisi üzerinde du- duruyoruz sayılır. Bundan önceki model olan bin sekiz yüz doksan üç model Mauser tüfekleri Osmanlı ordusuna gönderilmiş olup en yeni model olan doksan sekiz modeli Alman ordusunun kullanı-, kullanması için aynı firma tarafından tasarlanmış. Tabi Mauser firması o dönem Osmanlı Devleti ile bir sözleşme imzalamış. Bu sözleşmede firmanın tasarladığı en yeni model Osmanlı ordusuna da geliyor. Ama bu geliş Birinci Dünya Savaşı sırasında daha çok hissedilir olmuş. yedi doksan ikilik mermiler kullanan ve beşli olarak dolan silah biraz askeri tarih okuyan kişilerin yakından tanıdığı bir tüfek. Bu model üzerinden dilerseniz sürgü mekanizmalı tüfeklerin nasıl çalıştığına biraz bakalım ki bu silahlar oyunda da yaygın olarak kullanılıyor. Beşli olarak doldurulan silah sürgü kapatıldıktan sonra atışa ha-, hazır hale gelir ve tetiğe basıldıktan sonra kurma kolu çekilerek boş kovanın tahliyesi sağlanır ve bu sistem bu şekilde devam eder. Sürgü silahın ateşlenmesi sırasında ortaya çıkan barut gazını içeride hapsettiği için bütün barut gazı mermiyi namludan itmeyi sağlar ve bu uzun menzilli, hızlı namlu çıkışlı bir mermi ateşlenmesine sebep olur. İlk olarak Çin'de çıkan bir ayaklanma olan Boxer ayaklanmasında İspanya Amerika Savaşı'nda kullanıldıktan sonra asıl olarak ününü kazandığı Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış. Bu savaşta İtilaf askerlerinin Lee Enfield, Lebel tüfekleri ile karşı karşıya gelmiş ve bu silahlardan az mermi alabilmesine rağmen kendisini bu savaşta ispatlamış. Alman keskin nişancıları, piyadeler ve çeşitli birlikler tarafından karabine versiyonu da yaygın olarak kullanılan silah Almanya'nın müttefikleri tarafından da kullanılmış. Bunlardan birisi de hepimizin bildiği üzere Osmanlı Devleti.
Başta değindiğimiz üzere Osmanlı'nın asıl olarak kullandığı modeller bin sekiz yüz doksan üç ve bin dokuz yüz üç olsa da kaybedilen savaşlar üzerine Gewehr doksan sekizler de Bulgaristan üzerinden gönderilmişler ve bin sekiz yüz doksan üçler kadar yaygın olmasa da ciddi miktarlarda kullanılmışlar. Her ne kadar uzun menzil ve hızlı mermi çıkışı gibi özellikleri olsa da bu silahlar bize Alman ve Almanya'ya karşı savaşı kazandırmaya yetmedi. Mauser tüfeklerinin hikayesi burada bitmiyor tabii. Her ne kadar Sevr Antlaşması ile ordumuz bitirilmiş olsa da saklanmış olan silah ve cephanenin çok büyük bir kısmı Mauser firmasının ürettiği bu tüfeklerdi ve bu tüfekler kendilerini başka bir savaşta, bir milletin varoluş savaşında, Kurtuluş Savaşı'nda buldu. Kurtuluş Savaşı'nda T B M M ordularının ana silahlarından birisi olan Gewehr doksan sekiz, burada da kalitesini göstererek Cumhuriyet ve bağımsızlığa giden yolda askerlerimizin yoldaşı oldu. Tüfek o kadar çok sevildi ki Cumhuriyet'in ilk yıllarında da mermi çapları değiştirilerek ordumuzda kullanılmaya devam edildi. Bununla birlikte bizim kültürümüzde de değerli bir yere sahip oldu. Köy evlerinde bugün bile yer yer bulunuyor bu tüfek ve türevleri. Hatta kültürümüzde o kadar büyük bir yere sahip oldu ki dilimizde mavzer tüfek diye bir deyim yerleşti. Bu deyim sürgülü mekanizmalı tüfeklerin genel ismi haline geldi. bin dokuz yüz ellilerde M bir Garand envantere girene kadar Türk ordusunda hizmet vermiş Gewehr doksan sekiz ve türevleri. Bu türevler hakkında ek bir bilgi verdikten sonra başka nerelerde kullanıldığına bakıp oyundaki Gewehr doksan sekize geçeceğiz. Bu tüfekler ve türevleri altmışlarda Kıbrıs'taki çatışmalarda Anglaçelm'in sayfasında, ki bir ekşi sözlük yazarı, ben de kendisini sıklıkla takip ediyorum. Onun sayfasında okuduğuma göre Türk Mukavemet Teşkilatı'na da bu tüfekler gönderilmişler. Emin olmamakla birlikte Gewehr doksan sekiz belki de bu tüfekler arasında da olabilir. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra tüfek İspanya İç Savaşı'nda milliyetçi birliklerin kullandığı silahlardan birisi olmuş ve çok fazla olmasa da İkinci Dünya Savaşı'nda Alman keskin nişancıları tarafından da kullanılmış. O dönem kullanılan silah herkesin çok yakından tanıdığı Kar doksan sekizler. Aslında onlar da Gewehr doksan sekiz üzerinden geliştirilmiş silahlar. Bunu da çoğu kişi biliyordur sanırım. Oyundaki Gewehr doksan sekize baktığımız zaman piyade, nişancı ve keskin ver-, nişancı versiyonu olarak üç tipte yer aldığını görüyoruz. Nişancı versiyonu en fazla dört x'lik dürbün kullanabilen, daha kısıtlı bir mesafeye atış sağlayan türü. Diğer türler hakkında zaten konuşmuştuk.
Silahın en can alıcı özelliği namlu çıkış hızı. sekiz yüz seksen metre bölü saniyelik hızı ile Gewehr doksan sekiz en hızlı namlu çıkış hızına sahip olan silah. Ayrıca oyundaki en hızlı namlu çıkış hızına sahip olan silah olarak diğer sınıftaki silahlarla karşılaştırdığımızda da birinci sıraya yükseliyor. Bu hızda hareketli hedefleri vurmak rahat olacaktır. İlk elli metreye kadar seksen hasar vurabilen silah, seksen yüz yirmi metre civarında tek atabiliyor. Düşman bu mesafeler arasındaysa kurtulma şansı olmayacaktır. Bu konuda en iyisi olmasa da en iyisi olan M bin dokuz yüz üç ile arasında sadece otuz metrelik bir fark var. Şahsi görüşüm bunun mantıksız olduğu. Ancak oyun istatistiklerini incelediğimiz için yapacak bir şey yok. Dakikada elli mermi atabilen Gewehr doksan sekiz bu konuda biraz zayıf kalıyor. Sınıfındaki en yavaş üçüncü silah olduğunu görüyoruz. Ancak zaten bu tip silahlarda hızın pek önemi yok. Bu sebepten çok ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkmıyor. Tepme düzeni hakkında söylenecek bir şey yok. Nişan al, ateş et. Klasik gözcü silahı. Yukarıya tepmesi grafikte iki olarak verilmiş. Uzun mesafeye gönderdiği hızlı mermilerle hareketli hedefleri vurmanın kolay olduğu, vurduğu yüksek hasarla da tam bir keskin nişancı silahı olan Gewehr doksan sekizi gözcü ile üçüncü seviyeye ulaştığınız zaman savaş tahvillerinizde satın alabilir ve ava çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Eğer istediğiniz bir silah varsa ya da merak ettiğiniz, onu da bu seride incelemeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.